Oyun sandığından herkese merhaba, ben Zevk sizlerle yepyeni bir takım önüm maçı karşınızdayım. Yapma ya. Ya yapma, bir kez de yapma. Neyi yapma dediğimi anlayacaksınız birazdan. Pro var. Yani bütün takım pro hatta. Onu söyleyebilirim. Ve bu ne demek? Ölmek demektir. Şimdi maça bir başlayalım. Arkadaşlarım lütfen bomba atmayınız. Sen kime sıkıyorsun anasını satayım ha? Nasıl ölmedin oğlum? Dur arkadaşlar bir, birazcık bekleyebilir misiniz? Şimdi gel. Babana gel gel. Babana gel. Gel. Lan ben de alışayım Allah Allah. Ölmüyor ya. Nasıl ölmüyor ya? Abi yeter artık. Hakikaten yeter. Ben ba- bir başlayayım. Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Yeter artık ya. Sen de ne yapıyorsun üstte? Ha sen üstte hayır mı var? Adam diğer taraftan geliyor. Ses kasmama rağmen. Öl lan. M dördüm var. Bütün düzgün kullanamıyorsun. Adamı gördüm bu arada. Geliyor. Gelme. Gelme. Ya abi canım çok az ama. Canım minnacıktır. Oyuna başladım iki leşli. Bakalım kaç leşle bitecek. Yalnız şu A K olanı bayağı güçlü. Ananı. Oğlum pustun sandım ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu maç çok kötü olabilir ama yapacak bir şey yok. Tavama tükürdüğüm senin. Şu A K M'li var ya çok güçlü. Hile, hile olmaz ya. Anlatmayayım ben de. Anamı gördüm. Sen beni görmemiş gibi yap. Tamam. Çok iyi. Dalın. Ben de daldım. Hadi be, akrep <laughs> öldürdü. Üç leş lan. Üç leş ne ya? Çok kötü oynuyoruz. Kötü değil. Karşı takım da çok kötü oynuyor. Eşitiz yani şunda. Oğlum bak seni adam sandım ha.
Öl lan. Ne kadar canın var senin oğlum? Ananı. Ama şimdi pusmak delikanlılık mı be? Ha çocuğum, ben de pusayım mı? Hmm, şöyle yapacağım. Hop. Hop. Bayıl kızım. Şu A şey var olan. Görmemiş gibi yapacağım. Tabii görüyor ama. Sen ne kadar pissin. Abi yeter, çok pusuyor. Beş yaşım olabilir ama çok pusuyorlar. Pusmak delikanlılık değildir. Ananı. Oğlum sis bombası atılır mı lan? Diğer taraftan geliyor. Yok, gelmiyormuş. Geliyormuş. Kill çaldı lan gerizekalı mal. Geber. Ya gene kill çaldı, yeter ya. Nasıl ölmedi lan? Ha sonunda. Yani biz Kar doksan sekizde onu biliyoruz. Öldü. Aha aha aha, çok vurdun. Mermim yok baba. Abi canı çok az. Onun canı hakikaten çok az. Onun canı o kadar az ki yani sayamam. Minnacık canı vardır. Zeyd bir tane taktikle karşınızda. Siz kime pusu yapıyorsunuz lan? Adam gördü beni ama. Pusuda böyle bir şey yoktu. Pusuda görmek yoktu. Çocuğum çık. Geliyor. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Abi yok, ölmem lazımdı zaten. Canım çok alınır. Oğlum ben bir tane taktik buldum var ya. Çok güzel bir taktik olduğunu düşünüyorum. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar.
Taktik işe yaramadı. Ay ya. Tamam mı? Sonra arkalayacaksınız bir güzel. A V M o? Tamam, severim. Noskop A V M alıyorsunuz. Ananı. Arkadaşlar A V M almayalım. Taktik çok kötüymüş. Ben direkt alırım. Ben direkt alırım. Şöyle bakılır sonra. Aha aha. Öl lan. Sen de öl. Siz ne kadar pusucu muymuşsunuz biliyor musunuz? Görme. Görmedi. Çok iyi. Hop, ölmedi ya. Ne? Öldüm. Canım minnacık ya. Yalnız ekran neden böyle oldu lan? Ben de ekran öyle oldu. Lan üç dakika var, yirmi üç tane anasını satayım. Allahu Ekber. Sen ne kadar bir gerizekalı olduğunu şimdi anladın mı? İnternet gerizekalı, pardon. Onun canı minnacık, onu dalın. Abi ona dalın ya, nasıl öldüremezsiniz? Canım minnacık, anasını satayım. Sen geber. Bak hala gebermiyor abi, ne biçim. Sıkar bu ya. Abi hepsinin canları çok az. Hepsinin canları çok az. Ne? ikiye dört mü? Bomba. Ya abi. Arkadaşlar iki kişiyiz. Değerleri yenil yenilmiyor değil mi? Bak bir tane adam buradaydı. Selamun aleyküm. Bak hala ölmüyorsun. Senin ne biçim mal canın var ya? Hafife almayacaksınız. Bak otuz yirmi dokuz yeniyorlar. Bir şey söyleyeceğim. Sen git oradan. Şu an herkes orada olduğuna eminim.
Selamun aleyküm. Tamam otuz bire otuz bir. Tamam otuz bire otuz bir. O, o da çıkmasın oyundan yani. Bir daha aynı taktik. Ses kasıyorum. Adam geliyor. Adam burada. Gördüm. Görüşürüz. Patladı o bomba. Lan lan ne? otuz üçe otuz iki. Bir tane adam öldür. Ölmedi ya. Yapma be. Yenildik. Yenildik. Ya ölüyordu abi. Neyse arkadaşlar, <laughs> videonun sonuna gelelim. on yedi leşle birinciyim ama. Yani takım çıktı. Takım e, çok güzel çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.